Yaptığı çılgın dansları hatırlarsınız. Bir anda göklere çıkarılmıştı. Ahu Tuğba ile yaşadığı çalkantılı aşklaysa magazin basınının gündemindeydi. Sonra aldığı kararla bambaşka bir insana dönüştü. Meriç Erkan 2 Temmuz 1969'da hacı bir babayla hafız bir annenin oğlu olarak Samsun'da doğdu. Olaya buradan baktığımızda günümüzde yaşadığı değişim aslında bir özüne dönüş de olabilir. Aynı zamanda varlıklı bir ailenin çocuğuydu. 1987 senesinde Samsun Maltepe Lisesi'ni bitirdi. Yakışıklı bir gençti. Oyunculuğa ve mankenliğe merak sardı. Uzun boyu, kaslı vücudu ve karizmatik yüz hatlarıyla ünlü olması pek de zor değildi. Fotomodellikle başladığı kariyerinden sonra oyunculuğa geçiş yaptı. Beyaz Perde'de başrol olmuştu. İlerleyen senelerde defalarca adının beraber anılacağı Ahu Tuğba ile kamera karşısındaydı. Yücel Uçanoğlu'nun senaristliğini ve yönetmenliğini yaptığı 1990 yapımı Aşk Üçgeni filminde zengin, dul bir kadını kandırıp evlenen, daha sonra onu öldürerek servetine sahip olmak isteyen Ali karakteriyle beyaz perdedeydi. Gerçek hayatta olduğu gibi filmde de Ahu Tuğba'ya aşık olarak bu kararından vazgeçiyordu. İlk filminde başrol oynayan ve başarılı olan Meriç Erkan, ilerleyen senelerde bir daha başrol olmadı. Oyunculuğa başladığı dönem biraz talihsiz bir dönemdi aslında. Yeşilçam'ın zirvede olduğu dönemde başlasaydı belki pek çok başrol oynayabilirdi. Ancak Yeşilçam'ın bitiş yıllarına denk gelmişti. 1991 senesinde Orhan Aksoy'un çektiği, Kemal Sunal'ın başrolde olduğu Varyemez isimli filmde karşımızdaydı. Bu filmde Kemal Sunal'ı kaçırarak fidye isteyen öğrencilerin zengin ve çapkın okul arkadaşı olarak birkaç sahnede gördük onu. 90'lı yıllarda çekilen bazı filmlerde yan rollerde oynadı. Öfkeli Genç, Deliler Kudurunca, Şöhretin Bedeli, Tehlikeli Kadın, Kedi Uykusu gibi yapımların yanı sıra bazı televizyon filmlerinde de rol aldı. Çeşitli dizilerde de boy gösterdi. Mahallenin Muhtarları, Ruhsar gibi dizilerde rolü az da olsa ekrana çıkıyordu. Ne yazık ki beklediği yükseliş hiçbir zaman yaşayamadı. 2000'lerin başından itibaren yer aldığı Bücür Cadı, Delikanlı, Sırılsıklam, Affet Beni gibi yapımlarda yan rollerde gördük onu. 2002 senesinde absürt komedi olarak çekilen Kül Kedisi isimli televizyon filminde canlandırdığı Prens rolüyle birkaç yıl içinde Türk televizyon tarihine bomba gibi düşeceğinin sinyalini veriyordu. 2000'lerin ortalarında Ahu Tuğba ile yaşadığı çalkantılı aşk hayatı ve televizyon programlarında yaptığı açıklamalarsa büyük ses getirmişti. Tam bir magazin figürü haline gelmişti. Yaptığı danslarsa daha da öne çıkmasını sağlıyordu. Adeta fenomen olmuştu. Katıldığı programlardaki hal ve hareketleri, özel hayatındaki ilginç olaylar gündemden hiç düşmüyordu. Ahu Tuğba ile bir dargın bir barışık yaşadığı aşk o dönemde çok ses getirmişti. Kim ne derse desin hissettiği gibi yaşıyor, yapmak istediği neyse onu yapıyordu.
Ancak her olayda olduğu gibi yavaş yavaş hem dansları hem de Ahu Tuğba ile olan aşkı magazin gündeminden düşmeye başladı. Ahu Tuğba ile ayrıldıktan sonra onu daha az görür olduk. 2000'lerin ortasında bir anda zirveye çıkan Meriç Erkan yine unutuluyordu. Sonrasında birkaç yapımda yer alsa da hiçbiri eski şöhretini geri getirmedi. Yıllar yılları kovalarken Meriç Erkan ismini çoktan unutmuştuk. Ancak bu kez de yaşadığı değişimle karşımızdaydı. Üstelik bu kez Meriç Erkan ismiyle değil, Mahmut Erkan olarak karşımızdaydı. Köşesine çekildikten sonra hayatında keskin değişiklikler yapmış, sakal uzatıp sarık takmıştı. Kendisini dine adamıştı. Geçmişte yaşadıklarının, yaptıklarının bir utanç kaynağı olduğunu düşünüyordu. Ahu Tuğba ile yaşadıklarının kurgu olduğunu, yaşanılan her şeyin magazinsel bir şov programının eseri olduğunu söylüyordu. Yaşadığı bu değişimle bir kez daha gündemdeydi. Verdiği bir röportajda bu değişimden şöyle bahsetmişti. Ben aynı adamım ama hayat insanı başka taraflara çekiyor. İslamiyet'e daha uygun şekildeyim. Artık o yıllarda hatırlandığım halimle anılmak istemiyorum. Görüntümden mutluluk duyuyorum. Bu Rabbimle aramdaki hesaplaşma. Nasıl yaşamışız böyle? Kimseyi yadırgamıyorum. Biz de bu yoldan geçtik. En son kefeni giyeceksin. Bu kadar lüks araçlardan sonra en son cenaze arabasına gireceksin. En güzel köşklerden sonra kabre. Mahmut Erkan'la güvende olduğumu hissettim. Meriç Erkan olarak tanınan yakışıklı genç artık bambaşka biriydi. Mahmut Erkan'dı. Görünümü, davranışları tamamen değişmişti. Bu değişimi kimileri takdir ederken başka bir kesimse rüzgarın yönüne dönmüş, reklam yapıyor diyerek eleştirmişti. Geçtiğimiz yıl Ahu Tuğba'yı kaybettiğimizde onun ardından söyledikleri, yaptıkları da epey konuşulmuştu. Yaptığı açıklamada Ahu Tuğba ile arasında bir şey olmadığını söyleyen Meriç Erkan, Ahu Hanım bir sanatçı, duygusal bir şey olmadı. Tanınmış sanatçı olması mutlu etti. Oldum olası net konuşayım, bizim aramızda hiçbir şey olmadı Ahu Hanım'la. O benim ablamdır diyordu. Cenazede Yaşar Alptekin'le sarıldığı anlar çok konuşulan Meriç Erkan, daha hassas davranmaya başladım. İnsanları kırmamaya çalıştım. Çok heyecanlı bir yapım var. Hiperaktif derlerdi. Bunu da biraz yavaşlatmaya çalışsam da yapı bakımından yumuşatsam bile heyecanım devam ediyor. Bir sevginin göstergesiydi. Cenazeye geldim. Gayri ihtiyari Yaşar abiye sarıldım. Yer zaman uygun olmayabilir. Bir anlık heyecana kapılmış olabilirim ifadelerini kullandı. Meriç Erkan cenaze sonrası Ahu Tuğba'nın kızı Anjelik Calvin'le konuşarak şu anda Instagram yıkılıyor. Bunlar nasıl bir saygısızlık, ölüye saygısızlık diyorlar demişti. Anjelik Calvin ise Erkan'a saçmalıyorsun, geldiğin için Allah razı olsun. Önemli olan senin gelip duanı okuman. Onlar senin din kardeşlerin. Aynı piyasadan ahbabın. Görmüşsün ve sevinmişsin. Biz annem için buradayız. Öyle şey olur mu? Ayıp diye yanıt vermişti.
Yeni Şafak'a verdiği röportajda Mahmut Erkan yeni hayatına dair şöyle konuşmuştu. Rabbim diyor ki bir günahına tövbe edip onu bir daha tekrar etmeyeni ben affettim. Ben de diyorum ki Rabbim beni affedebilir demiyorum. O sözünden dönmez, kurban olduğum Allah'ım, o beni affetti. Mahmut Erkan olarak doğmak ve öyle yaşamak isterdim. Pişman olacağı şeyleri yapmasın kimse. Sonra çok üzülür. Allah'tan böyle rahmetli bir Rabbimiz var. Başka hiçbir şey demiyorum. Daha önce bazı yayın kuruluşları görüşmek istediler. Ancak bu son görüntümden, daha doğrusu İslamiyet'e daha uygun bir görüntüdeyiz. Görüntümüzde bir şey yok. Görüntümüzden mutluluk duyuyoruz, onur duyuyoruz. Bu şekilde pek çıkmak istemedim. Çünkü daha önceki konseptim, yani ekranda bulunduğum konsept, şovmenlik vesaire. Tabii insan, bu bir konsept değil, bu başka bir şey. Rabbimle aramdaki bir hesaplaşma, bir nasuh tövbesi var. Bütün her şeye tövbe edip bambaşka bir hayata geçiyorsunuz. Bir şeyin farkına varıyorsunuz ve bunu son nefes gelmeden yapıyorsunuz. Bana şimdi çok basit geldiği için ya nasıl yaşamışız böyle ya, nasıl böyle hayat yaşamışım diyorum. Kimseyi de yadırgamıyorum. Şimdi bu şekilde olanları yadırgamıyorum derken biz de bu yoldan geçtiğimiz için Rabbim şu başka bir göz var. Bu iki gözün haricinde bir göz var. Rabbim o gözü açtırsın da yani bu insanlara şu arabaya biniyorum, buna biniyorum. Bu insanların son binecekleri arabanın cenaze arabası olduğunu bir hatırlamaları, bir ölüme gittiğinde, bir cenazeye gittiğinde buraya ben de geleceğimi düşünse gerçekten ona göre davranmayabilir diye düşünüyorum. Mahmut Erkan biraz aslında bir anda gelen bir hidayet ve rüyadan ziyade belli bir süreçte inceleyerek, görerek hayatımdaki eksiklikleri, böyle bir hayatın benim hayrıma olmadığını düşünerek sonunda net olarak kesin, kati karar verip bir anda ben dedim ehli sünnet yolunda Rabbim peygamberimizin ki bütün o peygamberler Hazreti İsa'sı, Hazreti Musa'sı hepsi zaten Müslümandır, hepsi bizdendir. Bizim zaten Müslümanlığımızın güzelliği burada. Sen git bir Hristiyana sor, Hazreti İsa der. Hazreti İsa bizim de Hazreti İsa'mız. Sen benim en son, en yüce peygamberimi kabul etmiyorsun. Sıkıntı bizde değil, sıkıntı sende. Biz Müslümanız elhamdülillah. Şimdi bazısı ya Müslümanlar şöyle, Müslümanlar böyle. Hep böyle örneklendirmelere gidiyorlar. O zaman şunu yapmamız gerekiyor bizim. Biz elhamdülillah Müslümanız diyoruz ya, sadece bunu söylemememiz gerekiyor. Bunu hal ve hareketlerimizle de göstermemiz gerekiyor. Hayatımızı öyle örnek yaşamamız gerekiyor. Öyle örnek bir insan olarak yaşamamız gerekiyor ki rol model olarak insanlar baktığı zaman insanın sana bakınca Müslüman olası gelsin. O şekilde yaşa yani. Tabii her program için bunu söyleyemeyiz. Belki şimdi %100 deriz, %90'dır. %10 kul hakkına gireriz. %90 kurgu diye bir laf etmiştim herhalde en son katıldığım programlarda. Mesela benim zaten daha önceki şov dünyasındaki programlarda hemen hemen tamamı kurguydu. Onlarla alakalı bana diyorlar, evlenemedin, edemedin. Aslında tabii bunlar tamamı kurgu olan olaylardı. Onların içinde olduğum için direkt biliyorum. Arkadaş arıyor, yeni yılımı kutluyor mesela. Ben kutlamıyorum.
Ama kutlamıyorum yani, şimdi ne yapacağız? Benim değil o yılbaşı. Benim yılbaşım hicret, hicri. Bir yere gidecekler, arıyorlar. Ben alkollü ortama girmiyorum. Nasıl olacak şimdi? Veya eğleneceğiz, şurada toplanacağız. Ben bir bayanla bir araya gelmiyorum. Nasıl olacak? Şimdi bunu tek tek herkese ince ince anlatmak aslında bugün buraya gelmemizde bu konuda bir hayır oldu. Bu konuda da bazı cevaplar vermiş oluyoruz. Oğluma da devamlı söylüyorum. Oğlum, mümin mümini, Müslüman Müslümanı uyarmalı. Sen de beni uyar. Benim de hatalarım vardır. Biz birbirimizi uyaracağız. Ben diyorum şunu bil. Her zaman şu lafı söylüyorum savunma olarak. Ben tamamen bunları senin iyiliğin için söylüyorum. Senin Allah'ın rızasını kazanman için. Çünkü bana öbür dünyada sen çok kızarsın. Bunları söylemezsem sana. Faydalı adam olmak için oku, ilmini yap, güzelce kendini yetiştir, ahlaklı ol, hırsızlık yok, kötü laf yok, küfretme. Arkadaşlarını düşün, incitme, maç oynarken bile sakatlamamaya çalış, kul haklarına dikkat et. Sen gerçekten iyi bir Müslümansan bunu hareketinle göster. Biz de Mahmut Erkan'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.